Merhabalar, hoş geldin. Nasılsın? Umarım her şeyin çok çok güzel olur. Bunların hepsi geride kalır ve istek ve arzuların olduğu mükemmel bir sürece kolayca ulaşırsın. Evet, yaşantından neleri düşündün, neleri hissettin? Ben Rubizoid taşımın enerjisini aktifleştiriyorum. Hemen bırakıyorum. Burada bir kargaşanın içerisinde kalıp da kendini çıkmazdan kurtarmak için çabaladığını hissettim. Hemen Oragonit pendülümden destek alıyorum. Tüm bilgiler pozitif alandan aksın, aksın, aksın. Kendimizi pozitife açıyoruz, negatife kapatıyoruz. Enerjisel anlamda bakalım neler var. Haydi iyice odaklan. Bu enerji, bu hissiyat kendi kendine çın çın eden bir Tibet çanağı da var. Demek ki nazara, söze, göze geldin. Haydi bu temizlenmeler aksın, aksın, aksın. Sen izin verdiğin ölçüde bilinçle, farkındalıkla arınmaya niyet ettikçe olur. Çokça şifa olsun inşallah. Bak, pendülümün kendi enerjisini görüyor musun? Şu anda bu akışın içerisinde hiç tedirgin, hiç gergin ya da hiç olumsuz duygun yokken derinlerini hatırlamış ve enerjini çok daha güçlü bir şekilde bastırılmış hissetmişsin ki bu enerji seni şu anda yormuş. Bakalım bakalım neler olmuş, kartlar bunları söylesin. Haydi bakalım, güzel yanıtlarımı almaya niyet ettim. Rubizoid taşımın enerjisine de şükranlarımı sunuyorum ki enerjisel anlamda sana karşı, senin ya da karşıt olacağın herhangi bir duygunun, düşüncenin şu anda belki senin hayatında yeri yok. Belki de sana tam tersini söyleyen insanlarla karşılaşıyorsun. Üzülme, keyifsiz olduğun her konunun arkasında bir e, açık kapın var. Ama bu kapıyı şu anda göremiyorsun. Şu anda üstüne kapanmış gibi hissettiğin kapıların birer birer açılacak. Kendini kitlemiş ya da duygularını kapatmış olabilirsin. Bak, bu da şimdi senin için bir söz konusu. Bu da bir inzivadır. Bu da bir yalnızlık, bir izole olmak, bir şeylerden izolasyon içerisinde kendini e, geri çektiğin bazı durumlara işaret ediyor bu durum. Şimdi bakalım neler olmuş. Değnek Kraliçesi kartı, bir tane probleminin baş belası dediğin, bir tane sorun dediğin bir insanla uğraşma enerjisi seninle çok olan bir kişiye karşı bir taktik, bir hamle geliştireceksin. Bu zorlu bir zamanın içerisinde yapamam dediğin bir şeyi gerçekleştirmek zorunda da bırakılacaksın.
Benim kartlarım çok ters gelmez ama geliyorsa da uyarıları var. Kraliçe kartı. Sen kendine acımazsan, sen kendine üzülmezsen, sen kendini yıpratıp bu şekilde sürekli e, ayak altına duygunu mu verdin, gururunu mu verdin, fırsat mı verdin, bir şey yapmışsan. Yapmaman gerekeni üst üste yaparak zaten burada başlamış senin hayatındaki sorunlar ve hala da bunun üzerinde bir takım engellemeler ve problemler de devam ediyor. Tılsım Prensi kartı, ya bunlar vazgeçsin, bitirsin artık, bu sorunla uğraşmak istemiyorum. İşte e, yani ehlileşilsin, bir durum böyle bu şekilde kalmasın artık, yani ben bunu hak etmiyorum dediğim bir konu var. Kılıç Şövalyesi kartı, e, müzdarip olduğun konunun muhatapları, yani ya da senin muhatabı haline getirmiş olan insanlar senin değerinde, senin kaleminde olan kişiler değil. Yani senin kalemin değil ama maalesef ki hani e, o kalemin artık kırılması gerekiyor. Orada kararlar verilmesi gerekiyor. E, senin elimde değil diyorsun, ne yapabilirim var. Senin elinde olan bir şey var. Onlar senin karşına boşa çıkmadı. Bunları boşuna yaşamıyorsun. Bir şeyi görmen lazım. Bak, ölmeden ölmektir. Ölüm kartı. Yaşarken farkına varıp bitirmen, tüketmen, azaltman, bırakman gerekenleri hatırlatan bir karttır. Sen çoğalıp depreşmek istersin. Kafandan bir şeyle kavga ediyorsun. Kafadan böyle e, o, bu hassizlik nasıl olur, bunlar nasıl yapılır gibi iç ego. Egosal bir savaş var kafanda. O senin gerçek hamleleri yapmanı engelliyor. Gerçekleri oluşturmanı engelliyor. E, Kupa Prensi kartın diyor ki teklifin reddedilmiş, talebin geri çevrilmiş. Yani sen bir şeye adım attın, o olumsuza döndü. E, sen madem onlar burada bu problemli kişiler, işte ben şöyle uzaklaşayım dedin, olmadı. Niye? Çünkü orada tamamlanması gereken bir şey var. Ya yaklaşımını değiştireceksin, ya üslubunu değiştireceksin, ya tepkini değiştireceksin. Ee, başka bir yol var diyor. Henüz tamamen denemediğin ve henüz daha e, tamamen gerçekleştirmediğin bir şey var. Şeytan kartı, bak senin elinde değil diye düşündüğün şey aslında e, zincirlerden kopmuş aslana benzer diyor ya, tıpkı öyle bir dönemine giriyorsun artık, hani artık onlar düşünsün dediğin bir zaman dilimine doğru geçiyorsun. Ay bak şimdi bir, üç tane kraliçe birden sana peş peşe geldi. Ve prensler ve şövalyeler. Şimdi e, Küçük arkanadan ve büyük arkanadan kartların sıralamanın enerjisinde gelişi çok önemlidir. Minör ve majörün birbiriyle örtüşüp öğüt verdiği bir alana ve bir karmaya değinir. E, karma varoluşla ilgili karmasal ya da karmik borçların olduğunu gösteren ölüm ve şeytan kartın geliyor. Karmalar ödeniyor. Yani sen anne ya da babanın bir karmasını ödüyor olabilirsin. Bir şeyin bedelini ödüyorsun. Ya atalar yaptı, ben de neden oldu? Ya annem babamdaysa ben niye bedel ödüyorum? Öyle olmuyor. Dedesi erik yemiş, torununun dişi kamaşmış dedikleri, durduk yere dişi kamaşır. E, dedesi erik çalmıştır, torununun dişi kamaşır gibi mesela. Bazı e, aşırı diş hassasiyetleri olan kişilerde bilinçaltı çözümlemelerine gittiğimizde annesinin ya da e, atalarında biraz böyle hayatta olanları sorguladığında hamileyken ya da e, bahçelerden erik ya da meyve çok e, ekşilikler, üzüm korukları dahi olsun aşerdikleri ya da asma yapraklarını kopartıp yedikleri gibi e, biraz böyle atalarına indiğimizde onların bilinçaltında çözümlemeler yaptığımızda o diş hassasiyeti dahi gidebiliyordu. O yüzden bazı şeyler olmaz olmaz deme. Neyin karmasında olduğumuzu görmek sağlam, e, profesyonel bir bakış açısı ve bilinçaltıyla kolaylıkla çözülebiliyor. Burada e, bir bedel ödüyorsun. Şimdi bak, bu insanlar senin e, babanın zamanında sana yaşattıklarının ya da ailesine yaşattıklarını ya da o ailesinin ona yaşattıklarına karşıki duruşunun da bir temelini getirebilir. E, çünkü sarı renklerin baskın, genelde erkekse eril e, enerji. Aileden, anneden, babadan enerji alınan konularla ilgili bir aydınlanma, mavi ve sarının enerjisinin yoğun olması kartlarındaki temada e, güneşten alan bir renktir. Erilden gelen bir güçtür. Köklerdeki erilin enerjisinde, e, babanın ve ataların enerjisinde yaşanmış bir takım e, soydan gelen hatalar, kusurlar, günahlar, veballer ve ağır bazı koşulların altında gelişen davranışlarına, senin de hayatında bazı mıknatıs gibi çektiğin negatif enerjilere de delalet eder. Çünkü şeytan kartıyla e, işte o zaman bu kraliçe kartı burada e, kraliçe elini uzatır. Yani bazı değişimlerin hayatında olmasını istiyorsun. Şeytan kartı değişimin başta kendisi olmalısın diyor. Kupa prensi kartı kısmetin ve şansın sanki her şey pamuk ipliğiyle buna bağlı ve oradan sonrasında yolun açık, hiç endişe etme. Tılsım kraliçesi kartım var hemen arkasında, çünkü e, paraya, işe, iş ahlakına, iş prensiplerine, e, genel anlamda aile içindeki prensiplere, düşmanlıklara, hasetliklere, ikili ilişkilerindeki davranışsal gelişen koşullarda bu yaşadığın olayların bunların altında taban tabana seni zorladığını gösteriyor. E, kraliçenin zaten enerjisel anlamda şöyle bir duruşu vardır. Kraliçe e, yapmayı ya da yapılması gerekeni emreder ama e, kendisi bunu gerçekleştirmez.
Yani eşlik etmek, iyi bir eşlik etmek, iyi bir öğrenci olmak, iyi bir çalışan olmak, iyi bir gelin olmak, iyi bir damat olmak, iyi bir sevgili olmak, iyi bir anne olmak, iyi bir baba olmak e, gibi bir şeyleri tam manasıyla yapmanda zorlandığın bir şeyler var. E, bunlar senin hayatında bir e, açılımın enerjisinde değişmeye e, kucak açtıktan sonra görülecek. Aa bunlar mıymış diye böyle çok şaşırdığın bak bir duruma dönüşecek. O zaman sen kendini e, hani kendi ayağına sıktığın, farkına varmadan ya ben şunu yaptım da bundan sonra oldu dediğin bir şeyi fark edeceksin. E, yine de çok kendine kızma. Hani Can bilir onu. Can böyle yapmak istedi. Çünkü o deneyimi, tekamülü tamamlaması için o hatayı yapması gerekiyordu. Ve o süreci görüp tekrardan pişmesi gerekiyordu. Ölüm kartı da bunu söyler. Yani hamdım, piştim. Hep bir pişme yolundayız ya. Hepimiz bir olma yolundayız, bir evrilme yolundayız. O yüzden e, yer ve gök arası duayla derler nedir? Senin duandır. Gök ve yer. Tao'da, Tao sohbetlerinin enerjisinde de bu vardır. Yer ve gök arasındaki insanın merkezinde dengede kalmasıyla ilintilidir. Yani senin dua edişini görmek, senin hayat tarzınla ilgili neler yapacağını görmek için sınandığın karmaların da var ve bunlar senin elinde olmayan dış faktörlerin geliştirdiği koşullar senin kendi elinde olabilecek, yapabileceklerinin önünü açman için karşılaştığın hayat dersi diyor. Bak, e, rüzgara karşı, yani rüzgara karşı giderken sen tersine giden insanlar, senin tersine, zıttına, sinirini bozan, senin e, şu anki tepkilerini, manipülasyon yaşadığın konuları hayatına çektiğin bu alan e, aslında bazı düşlediğin, düşündüğün, yargıladığın, böyle sert rüzgar gibi estiğin zamanların aslında ektiğin o tohumların, ektiğini biçtiğin bir döneme gelmişsin. Bundan sonraki süreçte de ne ekiyorsan ona dikkat et, çünkü yine aynılarını yaşayacaksın ama şu anda tam da durup hayatının merkezinde iyice hayatının toslamaya yakın olmadanki sürecinde hemen derhal toparlanışa ve bir nevi e, hayatınla ilgili toparlaman gereken ne varsa teker teker ele alıp çözüme ulaştırmak için zorlanacağın bir döngü gelecek. Neden zorlanacaksın? Sen direnç göstereceksin. Hayır canım, o o sevgiliden oldu. Hayır canım, komşumdan oldu. Hayır canım, arkadaşımdan oldu. Sıra arkadaşımdan oldu. Masa arkadaşımdan oldu. E, ilişkimdeki adamdan oldu. Hayatımdaki kadından oldu e, gibi. Yani bir şeyler sana aslında evrenin kıpırtılarını veriyor. Bir e, ambiyans, bir e, Suyun içerisinde kendini bulup tekrardan yaşama katman ve yeniden kendini doğurman, ortaya çıkartman için bu bir yeniden doğuş zihniyetinde olman içindi diyor. Ol dediği zaman olur ya, olmanın dürtüsüyle harekete geçmen gerekiyor. Oldum dediğin anda tekrardan programlanman gerektiğini hatırlıyor. Ve bu hatırlatıcı evrensel dürtülerin şu anda karşında. Tekrar tekrar kendini yeniden saracaksın. Bir duygu sarıyor seni şu anda. O saran duygudan zihnini kurtaramıyorsun. Bak şimdi bir şeye çekilmek, bu yasağa çekilmek, zararlıya çekilmek, bağımlılığa çekilmek, yokluğa çekilmek, kıtlık bilincine çekilmek, e, iyi insanları kötü olduğunu, kazanan insanların kötülükle kazandığını ya da başarılı insanların başka farklı gelişmeleri olduğunu ya da e, senin yoluna çıkan her şeyin senden kötü, senin iyi olduğunu inandıran bir farklı bir e, iç negatif ses var ve bunlar senin aslında e, burada bu sınavların ağırlaşmasını engelleyen, seni duraklatan, dur diyor. Bak burada düşün. Bugün senin hayatında senin neredeyse ayağının altındaki halıyı kaydıran kişiler var. Bak bunları niye yaşıyorsun? Bu yavaşlamanı sağladım çünkü diyor sen şu anda daha büyük bir düşmanlıktan kurtuluyorsun. Ee, buradaki e, boynuzları bir inadı, bir değişimi, bir yıkıcı gücü gösterir. Ee, diğer elinin e, havada olması ve avuç içindeki semboller karanlığın içerisinde de e, yin yang deriz değil mi? E, beyazlı siyah, yani içinde hepsinin rengi vardır, üç rengi vardır, benlik vardır ve hiçlik duygusu, yani yoktan tekrardan bir şeyleri yapılandırmakla ilgili. E, şeytan araya giren fesatlık, vesvese, şeytanımsı gelişmeler, kişilerin e, yolundan caydırıcı küçük manipülasyonlarla sana tuzaklar kurduğunu da söyleyen bir karttır. O yüzden bu karta dikkat etmek gerekir. Bu kart ölüm kartıyla geldiğinde ilişkini bitirici oyunlardan bahsedebilir. Ee, çocuklarınla arandaki sorunları derinleştiren gelişmeler olabilir. Ya da farkına varmadan senin bazı davranışların olabilir. O, o yüzden her seferinde oldum dedikçe bir şeyin içerisindeyizdir. Mutlaka kendimizi şarja takmamız, yeniden topraklamamız, topraktan geldik, toprağa gideceğiz sözünü hatırlamak için daha sık topraklanman, zihnini durulaman gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü coşuyor, içinde bir şey var, bir e, sana ait olmayan ama senin beslediğin, körüklediğin bir şey var. Bu duygu, bak ölüm kartı ne diyor? İçindeki o his, o kımıldama, o aslında uyanışa geçmeni gerektiren gelişmeler. Ruhun uyanışa geçiyor bazı bilgilerin e, ışığında. Ya acaba şunlar da söylendi ama gerçek olabilir mi benle ilgili? Ya bunları da gerçekten böyle yapsaydım da böyle bir sonuç elde eder miydim?
Ya da öyle olmasa da şunları yapsaydım daha başka bir şey yaşar mıydım gibi bir takım soruları, sorguları kendine sormak zorunda kalacaksın. Fark edeceksin, fark edince güzel bir yola gireceksin. O yol seni e, evire çevire kendi özüne döndüren, sonrasında hayal ve dileklerine götüren yepyeni bir e, yepyeni bir başlangıç yapmanı sağlayacak. Belki ilişkinle, belki işinle, belki ikili ilişkilerinde, belki çevrenle nefes alıp verdiğin her ortamda gerekli olan enerjiyi sana sağlayacak bir e, güç bankası diyebilirim buna, güç bankası. Yani senin yol tutuşun nasıl? Bu yolu tutarken hangi yöntemlerle gidiyorsun? Hemen bir cezalanma sistemi gelmiş. Tılsım Kraliçesi kartı, paran kısıtlanmış olabilir, paran çalınmış olabilir. E, parayı verirken sitemkar ya da tartışmacı ya da suçlayıcı bir dille birinin kalbini kırmış olabilirsin. Parasal konularla ilgili e, elinden çıkacak paranın sanki gittiği yerdeki kişiyi suçlamış olabilirsin. Yani bir gönül kırılma, burada bir hamuşluk var karşı tarafta ve bu içe dönüşün enerjisinde bir bedel ödeniyor diyor. Bu bahsettiğim seninle ilgili de olmayabilir, aileden kökünden olabilir ya da senin hayatındaki kişinin sana e, onunla olduğun için getirdiği bazı bedeller olabilir. Bir takım konularda bak ayağının buradaki altında aslında baktığın zaman hemen arkası göz aydınlığıdır. Mavilere ulaşana kadar süreçte e, buradaki turunculuklar, e, sinir, sindirim sisteminin enerjisi, kafaya çabuk takma, içinde kinlenme, öfkelenme, içinde kişiyi kafadan konuşup dinleme, ortamın içerisinde farkına varmadan insanları kışkırtma ya da olumsuz duygularından çabuk etkilenme, negatif bir sünger gibi çekme yönü varmış. Bu da sende bir nazar enerjisi, negatif etkiyle, negatifinin beslenmesi var. Hepimizin içinde neydi? İyi ve kötü var. O yüzden sen negatifini beslemeyi seçmemek için burada duygu ve düşüncelerini kontrol etmek zorundasın. Akışa bırak. Çok konuşuyor de ki bıt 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 konuşuyorsun zihnim, anlat. Daha ne anlatacaksın? Söyle. Tekrar mı anlatmak istiyor? Bak o onu yaptı da sana bunu yaptı. E daha başka de. Dinle. Tekrar konuşmasını iste. Zihnin üç dört kereden sonrasını anlatacak bir şey bulamayacak, duracak. İşte o anda olumluyu yerleştir. Olumlamalarını, Esma-ül Hüsna'larını mutlaka devreye kat. Çünkü e, senin kırılma noktan çok yoğun bir şekilde blokaj ve yoğun bir şekilde kırılma noktan var. Dikkat et, yani yaşayacakların seni zorlayacak. Korkularımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Bak bu kart geldiyse boşa değil. Her zaman tam ve bütünüm ve dengedeyim. Az önce ne dedim? Yer ve gök arasında. E, Ren, yani insan, gök, yani kök, e, Türkçeden yine e, gelir. Yani köklen, gök ve insan ve toprak arasındasın. Ve o yüzden gök, toprak ve sen, bunu hatırlatıcı bütün yaşadıklarının, deneyimlerinin temizlenmesi için niyet et. Korkularımı sevgiye dönüşüme niyet ediyorum. Yorumların altına yaz lütfen. Her zaman tam ve bütünüm ve dengedeyim. Bu blokajların kolaylıkla açılmasına niyet ediyorum de. Çok zorlanıyorsan da bana gel, hepsinin üstesinden gelelim. Kendine çok iyi bak lütfen. Zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsin. Güzellikler gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.